Merhabalar, bugün sizlere hem P S S W sıfır bir hem de P S S W onun şarj girişlerine nasıl ulaşabileceğinizi ve nasıl şarj edebileceğinizi göstereceğim. Kutudan çıkardıktan sonra cihazın kayış kısmının üzerinde şöyle bir şarj ikonu bulunuyor. Burada bir şarj çıkıntısı var. Şuradan tutup dik bir şekilde çekiyorum. Şöyle çektiğim zaman pin kısmına ulaşabiliyorum. Şu metal kısımların bir adaptörün şurada dil kısmı var. Dil kısmının içerisindeki metallerle temas etmesi lazım. Şöyle kayışı bırakayım. Şöyle getirdim. Yerine oturttum. Taktığım gibi şarj almaya başlıyor. Bu şekilde şarj almasını sağlayabilirsiniz. Arada da şöyle düğmesine basıp ekran üzerinden şarj alıp alınmadığını kontrol edebilirsiniz. O zaten dolduğunda çıkartıp tekrardan kayışı takarak kolunuza takıp bağlayıp kullanabilirsiniz.